Bugün biliyorsunuz minik elinde makaslarıyla kordelamızı kesecek olanlar da var. Ama bak orada ağlayan bir miniğimiz daha var. Eyvah. Hadi o ikisini de alın. Arkadakini de alın.
Burada da var bir minik. Abi burada da var bir minik.
Bir tane de erkek olsun.
<laughs> Minik burada. <laughs>
Al al.
Ben de keseceğim de.
Erkek erkek. Hep de kız olmasın ya.
Aha burada burada. Aha burada.
Aa, tamam işte aradığım burada gel.
Ver ver.
Erkek diyor. Erkek aha burada.
Evet.
Ya Allah.
Hazır mıyız?
Ya Allah. Bismillah.
Evet. Şimdi kordelamızı kesiyoruz ve Ya Allah Bismillah diyoruz.